Selamünaleyküm dayı, nasılsın, ne var ne yok?
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Abi öncelikle bana bu fırsat verdiğin için çok teşekkür ederim. Kendini tanıtır mısın birazcık bize?
Ben Hüseyin Özdemir. Trabzonluyum. İnşaatta çalışıyorum.
Abi.
Söyle.
Kaç sene evvel geldin Amerika'ya?
95'te geldim ben. 30 sene oldu.
95'te geldin. Türkiye'den buraya gelmeden evvel hangi meslekte bulundun Türkiye'de?
Türkiye'de ben turizm sektöründeydim. Turizm okudum. Ondan sonra bir vesileyle gemiye merak sardı. Bindim gemiye. 95'te Florida'ya geldim. Florida'dan indim.
İndi. 95'ten beri Amerika'da ne işlerde bulunuyorsun?
Çok iş yaptım. Gaz bastım. Carpet yaptım. Ondan sonra construction yaptım. Bu gibi şeyler.
Eyvallah. Gördüğüm kadarıyla şimdi belli bir zamandan beri böyle ayağında sakatlık var herhalde, yanlışım yoksa.
Evet, doğru.
Geçmiş olsun bu arada dayı Hüseyin abi.
Sağ olun.
Böyle önemli bir şey değil inşallah.
Platin vardı. Platin değiştirdik. İnşallah iyi olur.
Nasıl, değneksiz yürüyebilecek misin Allah'ın izniyle?
İnşallah 2-3 ay sonra bakacağız.
İnşallah hayırlısı ya. O zaman dilimde de çalışmadın herhalde.
Evet, elbette.
Çalışmadan geçim nasıl?
Valla 3 aydır çalışmıyorum son. Daha henüz bir problem olmadı. Ofisten de yardım ettiler.
Eyvallah. Emekli oldun mu bu arada?
Yok, daima falan olmadı.
Daha var mı diyorsun?
Daha var.
Daha var, eyvallah. Abi birçok genç Türkiye'den buraya geliyor son zamanlarda, gördün sen, biliyorsun. Gelmek isteyenler de var.
Çok var. Çok var.
Onlara bir şeyler söylemek ister misin?
Söyle istediğim 90 yıllarında falan Türkiye felçti.
Tavsiyelerin olabilir mi? Evet.
Pası iğne yoktu. Şimdi Türkiye birçok konuda buradan daha güzel. Ama işte Amerika'nın rüyası çoktan bitti ama hala gençlerin gözünde rüya. Buraya gelen de pişman, gelmeyen de pişman.
Eyvallah. Gelecek olan gençler yani illaki kafaya koymuş biliyorsun, gelmek istiyor.
Gelsinler.
Onlara nasıl bir tavsiye bulsun? Nasıl bir hazırlık yapsınlar gelmeden evvel?
Şöyle tap gelsin. Hazırlık yapsınlar. Gelsinler buralarda sürünsünler. Şimdi bir de içeri tutup içeri atıyorlar. Bir sene falan da orada sürünsünler. Ondan sonra siktir olur giderler. Olay bu.
Eyvallah. Buraya son zamanlarda gelen çocukların durumları nasıl yani, onlara gördüğün, senin gözlemlerin neler?
Vallahi benim yanımda çalışan var. FETÖ'cü ayağına gelmiş. Efendim Çalıştı, bir araba almış. Bu Türkiye'de çok büyük bir şey olmakla beraber, lüks olmakla beraber.
Yine de isim vermeyelim abi de.
İsim vermiyoruz zaten.
Eyvallah.
FETÖ'cü ayarına gel. Niye vermeyelim? Çalıştığı arabaya gidiyor. Bir de eve gidiyor. Ev tutmuş, başı ağrımasın falan diye. İşte el ele baş başa öyle gidiyor.
Eyvallah abim. Türkiye'de özlemiş olduğun şeyler neler mesela? Yani böyle burayla karşılaştırınca Türkiye'deki en çok sevdiğin ve özlediğin şeyler neler?
Vallahi Türkiye'de işte şimdi gidecek bir ev alıp, emekli olup, yaylalara çıkıp yan gelip yatmak. Özlediğimiz o. Başka bir şey yok.
Eyvallah. İnşallah Allah-u Teala sağlığını, sıhhatini en kısa zamanda kavuşturur.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Trabzon'un yaylalarına gidersin dayı.
İşin rast gelsin. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kısa oldu ama bana vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim dayı.
Olsun. Kısası misafirler kısası makbuldür.
Eyvallah. Bir de şu üzerinde de tişört var, onu bir çekeyim dayı şöyle.
Çekebilirsin.
Çok tatlı yakaladım seni ya maşallah. Hayırlı günler Hüseyin abi.
Sağ olun, iyi günler.
Eyvallah.
Görüşmek